Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna'nın Kuzey Ukrayna cephelerinde Rusya'yı silmesi ve yetmiş ila yüz kilometre cepheyi yarıp girmesi dünyada gündem oldu. Bunun sebeplerine geçen yayınımdaki tespitlerimde değindim. Tabii ki bunu çok daha dile getirecek uzmanlar, ajanslarda bu konuyla ilgili bilgi akışı sahadan devam edecek. Ama Rusya'nın bu duruma nasıl cevap vereceğini az çok tahmin ediyorduk. Özellikle cephede savaşamayan, ordusuna güvenemeyen Rusya, seyir füzeleriyle Ukrayna'yı, tüm Ukrayna'yı vurmaya başladı. Füzeleri tükendi denen Rusya, seyir füzeleriyle atışlar gerçekleştiriyor. İran ve Kuzey Kore'den ve Çin'den füze temin ettiği söylenen Rusya'nın özellikle Kırım'dan aralıksız attığı seyir füzeleriyle Ukrayna'nın altyapısını, elektrik santrallerini, kavşaklarını, köprülerini ve demir yollarını hedef aldığı görülüyor. Özellikle cephe hattından epeyce geri ileriye giden Ukrayna ordusunun ilerleyişini bu şekilde durdurmaya çalışan Rusya, Ukrayna'ya resmen seyir füzesi yağdırıyor. Özellikle bununla da kalmayacaklar. Ukrayna ordusunun hava savunma sistemleri aktif olsa da çok sayıda seyir füzesi attı Rusya. Harkov karanlığa gömüldü. Çevre vilayetler de karanlığa gömüldü. Birçok şehirden, evet birçok şehirden de köprü ve demir yollarının, kavşak ve su depolarının vurulduğu söyleniyor. Yani topyekün Ukrayna halkını cezalandırmak isteyen Rusya'nın atağı bu. Tabii ki bu da Rusya'nın kış mevsimi yaklaşırken elektrik, evet elektrikten yoksun bıraktığı Ukrayna'da büyük bir yıkım oluşturma hevesi. Tabii ki bu durumları, bu atışları gerçekleştiren Rusya'nın ne gibi tabii ki atışları var? Ne, neler kullanacak daha çok? T yüz altmış stratejik bombardıman uçakları. Bunlarla ne yapacak Rusya? Bunlarla Ukrayna'nın altyapısını Hazar'dan da vurabiliyor. Ve bunun yanında evet Kırım'dan da atış yapabiliyor. Savaş gemilerinden, denizaltılarından da atışlar gerçekleştirebiliyorlar. Özellikle Ukrayna bu duruma nasıl cevap verebilir? Ukrayna bu duruma Belgorod ve yakın şehirleri ve Kırım'daki elektrik santrallerini vurarak yanıt verebilir. Nova Kakhovka bölgesinde Rusya'ya ait bir cephaneliği uçurdular bile. Ukrayna ordusu Belgorod'u vurmasın diye Belgorod bölgesinde Rusya karartma uyguluyor. Kırım'dan saldırı gerçekleştirdikleri hala devam eden bu saldırıların e, seyir füzelerini gösteren kareler bunlar.
Evet, şu anda her bir seyir füzesi bir Ukrayna şehrini vurmak için havalanmış vaziyette. Belgorod bölgesine bir bakalım isterseniz. Belgorod bölgesinde de karartma uyguluyorlar. Yani şehri saldırılardan korumak adına sınır bölgesindeki şehri karartmayla kurtarmaya çalışıyorlar. Mutlaka Ukrayna'nın bu saldırılara karşılık Rus şehirlerine, belli yerlere atışlar gerçekleştirmesi muhtemel. Özellikle elektrik santrallerini hedef alması olası. Tabii ki birçok etmen de var. Ayrıca Ukrayna'da Zaporojye nükleer santrali tamamen işlevi kapatıldı. Ayrıca altyapısı, su kaynakları ve elektriklerini vurularak Ukrayna'yı taş devrine çevirmek isteyen Putin'in evet bir adımı gerçekten korkunç. Ama cephede yoklar, cephede savaşamıyorlar. Burada Ukrayna'nın e, direncini kırmak, kışın Ukrayna'nın direncini iyiden iyiye sıfıra indirmek istiyorlar. Rusya'nın bu adımına karşılık Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri yanıtı nasıl olacak? Nasıl bir destek verecek acaba? Hem bir, bir taraftan e, Elon Musk'ın, hatırlayın, internet için ne yollamıştı? Tabii ki Elon Musk Ukrayna'ya destek. Elon Musk e, uydu, evet uydu terminalleri yollamıştı Starlink adı altında gökyüzünde uçan. Onlarla birlikte Ukrayna'da internet sorunu çözülmüştü belli bölgelerde, stratejik yerlerde. Ukrayna'nın kendi içerisindeki haberleşmesi, özellikle askeri araçlarını kullanmasında internete ihtiyacı oldukça fazlaydı. Böylelikle bir teknoloji sağlandı Ukrayna'ya. Şimdi elektriği özellikle hedef alınan ve neredeyse taş devrine döndürülmeye çalışılan Ukrayna'nın nasıl bir yanıt vereceği merak konusu olsa da Amerika'dan, özellikle yani A B D'den nasıl bir adım geleceği merak konusu. Çünkü bu konuda büyük bir heyecan var. Ukrayna tam cephe hatlarını yarmış ve özellikle ilerleme ivmesi yakalamışken, özellikle su şebekeleri, elektrik şebekeleri ve bütün altyapının yok edilerek Ukrayna ordusuna ve halkına bir fatura kesilmek isteniyor. Ukrayna ordusunun yavaşlatılması da gündemde. Daha sonra kışın direnci düşecek Ukrayna ordusuna kışın saldırarak yeni bir Sta- Stalingrad, evet Stalingrad zaferi oluşturmak istiyor gibi Putin. Putin'in, evet Putin'in büyük bir kozu. Yeni bir, evet yeni bir yenilginin, şu anda alınacak bir yenilginin Rusya'ya faturası çok ağır olacak. Yani insani ve sivil kayıpların çok artması gündemde. Özellikle Rusya, A B D'nin bu işin içine fazla girmesinden oldukça kızgın. Bu yüzden savaşın dozunu seyir füzeleriyle insanlara büyük zarar verecek şekildeki bir formata dönüştürdü. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu adıma karşılık daha gelişmiş hava savunma sistemleri vermesi de olası aslında. Ve özellikle uzun menzilli, tahrip gücü yüksek, gerekirse Moskova'ya vurabilecek füzeler gidebilir Ukrayna'ya.
Özellikle şu anda halkın Ukrayna askerlerine sevgisi tabii ki Rusları da çıldırttı. Özellikle işgal edilen toprakları kurtaran Ukrayna ordusuna olan bu sevgi ve bölgede gelişen psikolojik hava özellikle Rusların aleyhine. Ne yapıyorlar? Bunu yediremiyorlar. Ne yapıyorlar? Tabii ki Ukrayna halkını cezalandırmak isteyecekler. Rusya'dan bir açıklama geldi. Kremlin'in sarı çocuğu şöyle söylüyor. Yer değiştiriyoruz. Kaçmıyoruz. Yenilmedik. Sadece konum değiştiriyoruz. Aynı şeyi, aynı şeyi evlere şenlik açıklamayı Kadirov da yaptı. Kadirov da yaptığı açıklamada bildiğiniz üzere Putin'e metiyeler düzen Çeçenistan'ın başındaki isim şu açıklamayı yaptı. Yer değiştiriyoruz, konum değiştiriyoruz. Gerçekten bu açıklamalar Libya'da Hafter'in sözcüsü Mismari'yi hatırlattı. Yani yenilgiye kılıf bulma, cephede savaşamayıp ve uzaktan füze atarak da savaş kazanılmaz. Sadece savaşı uzatıp savaşı sivil halka fatura etme anlamına gelir. Burada Rusya bunu uyguluyor. Bak diyor, füze gücüm var. Cephede savaşamaz, savaşasam, savaşamasam da füze gücüm var demek istiyor. Şimdi bir görüntü getireyim. Rusya'nın kapısına dayandı Ukrayna askerleri. Evet, tam Rusya sınırındalar ve karşıya güvenle bakıyorlar. İşin ilginç yanı bu zaten. Yani Rusya'nın tam kapısına dayandılar. Biraz daha ilerleseler Rus topraklarına girecekler ve Rusya'yı resmen hizaya getirecek bir durum. Yani buradaki durum şu. Ukrayna, evet Ukrayna istese Rus topraklarına girebilir. Ve evet, burada öyle bir ayrıntı var. Rus topraklarından belli bir bölgeyi alabilecek durumda. Tabii ki düz alan olduğu için hava saldırıları füzelerle arızaya alırlar. Ama şu bir gerçek ki sarp arazi belli aralıklarla girilen bölge olsa Ukrayna misilleme olarak Rusya topraklarından toprak kazanabilirdi. Şimdi halkın çektiği görüntülerden bir tanesi. Çekilen Rus askerleri, yani Luhansk bölgesinden çekilen Rus askerleri. Gördüğünüz gibi Ruslar gerçekten iyi durumda değil. Fena durumdalar, madara durumdalar. Görün şu andaki ekranda çekilme görüntülerini. Öyle böyle değil. Tamamıyla kaçıyorlar. Ayrıca başarısız olan komutanların da görevden alındığı haberi geldi. Oysa ki Korgeneral on beş gün önce atanmıştı. Bir anda görevden alındı. Bu yenilgiyi ona hayal edecek, hava, havale edecekler gibi. Bakalım neler olacak. Ukrayna ordusu yüz kilometre içeri girdi. Herson, Mariupol'da düşebilir. Rusya fena sallanıyor. Özellikle seyir füzelerini Ukrayna tutabilirse Ukrayna'nın hızına Rusya dayanamayacak. Askerlerin konsantrasyonu bitti. Ukrayna ise ekstra bir azimle, ekstra bir moralle ve güçle donatıldı gibi. Bakalım gelişmeler ne olacak? Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.